Bilişim teknolojilerinin ilk dersine hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde ilk ünitemizin birinci konusu olan bilişim teknolojilerinin günlük yaşamdaki önemine giriş yapacağız. Öncelikle bilişim teknolojilerine ilişkin bazı temel kavramlar üzerinde duracağız. Az sonra sizlere aktaracağım bu kavramların birçoğunu muhtemelen daha önceden duymuşsunuzdur. Fakat anlamlarını tam olarak bilmiyor olabilirsiniz. Şimdi bu kavramlarla tanışma zamanı. İlk olarak dersimizin adını oluşturan kavramlara bir bakalım. İlk kavramımız bilgi. Bilgi, bir konu ya da iş hakkında öğrenilen ya da öğretilen şeylerdir. Araştırma ya da gözlem yoluyla elde edilen insan aklının erebileceği gerçeklerdir. Kısacası şu anda dinledikleriniz ve benim size aktarmaya çalıştığım şeyler aslında bir bilgidir. İkinci kavramımız iletişim. İletişimi aslında hepimiz biliyoruz. Şu an size iletişim nedir desem zaten tam olarak tanım veremeseniz dahi iletişim hakkında bildiklerinizi söyleyebilirsiniz. Tanım olarak baktığımızda duygu, düşünce ya da bilgilerin ses, yazı ya da sembollerle paylaşılmasıdır. Araç kullanarak ya da kullanmadan yapılabilecek bir bilgi alışverişi olarak tanımlayabiliriz. Basit olarak baktığımızda aslında günlük hayatımızda birçok kişiyle iletişim halindeyiz. Zaman zaman bilgilerimizi aktarırken zaman zaman duygu ve düşüncelerimizi çeşitli yöntemlerle paylaşmaktayız. En önemli kavramlarımızdan biri olan bilişim kavramıyla devam ediyoruz. Bilişim kelimesi şekilde de görüldüğü üzere bilgi ve iletişim kelimelerinin bir araya gelmesiyle oluşmuştur diyebiliriz. Tanım olarak bilişim, bilginin toplanmasını, işlenmesini, saklanmasını ve iletilmesini sağlayan bir çalışma alanıdır. Aynı zamanda bir bilim dalıdır. Bir diğer kavramımız teknoloji. Aslında teknolojiyi duymayanımız yoktur diye tahmin ediyorum. Fakat tanım olarak teknoloji nedir diye sorduğumda teknolojinin tanımından çok teknoloji ürünlerini sayıyorsanız küçük bir hata yapıyorsunuz demektir. Teknoloji, insanın yaşamını kolaylaştırmak amacıyla geliştirmiş olduğu araç gereçler ve bu araç gereçlerin üretilebilmesi için kullanılan yöntem, teknik ve bilgilerin tümüdür diyebiliriz. Buraya dikkat edelim. Bu saydıklarım ve benzerleri teknoloji değil, teknoloji ürünüdür. Tablet, telefon, bilgisayar birer teknoloji ürünüdür. Bu ürünlerin üretilmesinde ve geliştirilmesinde farklı teknolojiler kullanılır.
Bilişim kavramını ve teknoloji kavramını gördük. Şimdi bunları birleştirelim ve yeni bir kavrama geçelim. Bilgi ve iletişim teknolojileri. Bilginin toplanmasını, işlenmesini, saklanmasını ve iletilmesini sağlayan her türlü teknolojiye denir. Sanki az önce buna benzer bir tanım yapmıştık hatırlarsanız. Bilişimin tanımına ne kadar da benziyor değil mi? Aslında birbirinin aynısı. Sadece bilişim bir çalışma alanı iken bilişim alanında kullanılan araç gereçlere de bilişim teknolojileri veya bir diğer adıyla bilgi ve iletişim teknolojileri denilmektedir. Kısacası bilişimde kullanılan görsel, işitsel, basılı ve yazılı tüm araç ve gereçlerdir. Bilgisayarlar, tabletler, akıllı telefonlar, akıllı televizyonlar, akıllı tahtalar, kameralar, yazılımlar, veri tabanları. Bilişim teknolojilerinin bazı araçlarındandır. Bilgisayar nedir? Hiç tanımını daha önce düşündünüz mü? Belki şu anda bu dersi bilgisayarınızdan izliyorsunuz. Bilgisayarın şeklini ve ne işe yaradığını tabii ki az çok ifade edebiliriz. Bir de tanımına bakalım. Bilgisayar, aritmetiksel ve mantıksal işlemleri önceden belleğine yüklenen yazılımlar ile yapan ve sonuçlandıran elektronik bir cihazdır. Aritmetiksel ve mantıksal işlemler nedir diye düşünmüş olabilirsiniz. Aritmetiksel işlemler aslında matematiksel işlemlerdir. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi. Mantıksal işlemler ise büyüktür, küçüktür, eşittir gibi karşılaştırmaları ve karar verme işlemlerini yapar. Bilmemiz gereken diğer bir kavram arayüz. Arayüz, elektronik cihazlardaki yazılımların kullanıcılar tarafından kontrol edilmesi amacıyla geliştirilen ve tasarlanan yüzeylerdir. Kullanmış olduğumuz teknolojik araçların ekranlarındaki menüler, resimler, tasarımlar ve efektlerin hepsi arayüzü oluşturmaktadır. Ekranlarda gördüğümüz tasarımlardır. Arayüzler ile kurduğumuz iletişime ise etkileşim adını vermekteyiz. Bir uygulamadaki menüye veya butona tıkladığımızda, sayfayı sağa veya sola kaydırdığımızda bizler aslında arayüz ile iletişim kurmaktayız ve sonucunda bize farklı sayfa ve içerikler gösterilmektedir. Aslında yaptığımız bu işe biz etkileşim diyoruz. Bu dersimizde bilgi, iletişim, bilişim, teknoloji, bilişim teknolojileri, bilgisayar, arayüz ve etkileşim kavramları ile tanıştık. İlerleyen derslerimizde konular içerisinde zaman zaman yeni kavramlar tanımaya devam edeceğiz. Fakat bu dersimiz için bu kadar kavram yeterlidir. Bir sonraki dersimizde geçmişten günümüze bilişim teknolojilerindeki değişimi ve gelişimi inceleyeceğiz. Aynı zamanda bu teknolojilere katkı sağlayan başlıca isimlerden bahsedeceğim.
Bu dersimiz ile ilgili sorunuz varsa eğer yorum olarak gönderebilirsiniz. Yorumları takip ediyorum. Takıldığınız noktalar veya anlamadığınız yerler olursa mutlaka sorun. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.